Merhabalar efendim, YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. YouTube kanalım biliyorsunuz yukarıda var. Tıklayın, abone olunuz ve buradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi sizlere eril ve dişil kartlarıyla efendim bakacağız. Instagram hesabımdan da özel danışmanlık için falan bana ulaşabilirsiniz. Profilde çünkü benim Instagram profilimde de benim WhatsApp numaram var. Şimdi şöyle bir aşıklara atıştıralım bakalım bunlar neler neler söylüyor. Zat-ı muhterem Eril'den başlıyoruz. Hızımı alamadım, iki video çektim bu gece. Evet, Eril ne diyor? Galiba sana aşık oluyorum. Ne? Hala yeni aşık oluyor. Herhangi birini sevebileceğinden emin değilmiş ama sana aşık oluyormuş. Evet efendim. Hemen karşılığında aslında dişilden de bir tane çekelim şöyle. 2-3 tane anca çekebileceğiz zaten. Keşif. Şimdi ruhum evrim geçiriyor. Kalbimi senin sevginle keşfettim. Yaşamın kendisiyim. Kanımla, canımla diyor. Ruhumla diyor. Her şeyimle diyor. Eril ne diyor? Biraz hızlanalım bakalım. Evet arkadaşlar, keşfet yazarsanız mutlu olurum. Eril diyor ki bana güven. Senin bana güvenmen, cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiliyor diyor. Sana layık olmak istiyorum diyor. Hadi bakalım bir tane daha çekelim. Çok şükür. Beni ruhumla tanıştırdın, buluşturdun. Rabbime şükür. Ay neredeyse secde ederim diyor. Aman aman ya Rabbim. Acaba rüya mı görüyoruz? Hemen bir tane daha. Bakın sizin de kendinizi değiştirmeniz gerekiyormuş. Eril diyor ki sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de değişeceğim. Evet, sizin enerjinizin de değişmesini isteyebilir. Yani siz çok iyi biri olabilirsiniz ama ona öyle enerji yansıtmıyor olabilirsiniz. Değiş diyor sana. Bir tane daha çektik. Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasında çelişki var lütfen. Kendimi sana ifade edemiyorum ama bunun altına yapışmış bir tane arkadaşlar. Senin sayende sevmeyi öğrendim diyor. Eril'e bak sen, beni sevmekten sakın vazgeçme diyor. Oldu canım, karşılıklı olursa vazgeçmiyoruz değil mi efendim dişiller? Şimdi atışma devam ediyor. Hani böyle aşıkların atışması gibi saz çalan aşıklardan bahsediyorum. Hızlı konuşuyorum. Hemen dişil ne cevap veriyor bakalım. Dua ediyorum, akışa teslimim, güç buluyorum. Bir tane daha ne desin bakalım. Cennet sen benim cennet bahçemsin. Ah benim dişilciklerim. Hadi bakalım. Ay iki geldi. Mucizeler yaşat bana. Sonsuzluktaki bütün mucizeleri yaşayalım diyorsun. Nar, sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Nar gibi böyle çok seviyorum seni. İçindeki taneler gibi seni çok seviyorum diyorsun. Hadi bakalım bir tane daha dişilden açıp sonra tutku diyor, tutku, tutku, çok aşırı tutkuluyum diyor. Erilden açmak istiyorum bir tane daha. Hızlıca bir tane erilden açalım. Ne desen haklısın, ne desen haklısın. Ah canım benim, tabii ki haklıyım. Sen benim nefesimsin diyor. Nefes alamıyorum sensiz diyor. Çok iyi. Yeniden doğdum, beni dipsiz kuyularda bırakma diyor. Çok güzel bir atışma oldu bu. Hoşça kalın.